Çorap üzerine meshedilebilir mi?
Çorap denilince bunu günümüzde kullandığımız ince, şeffaf çoraplarla kitaplarda, ilmihal kitaplarında geçen çorapları ayırarak değerlendirmek lazım. İlmihal kitaplarımızda kastedilen çoraplar mesela yünden yahut pamuktan örülmüş olsalar bile yaya yürüyüşü ile 5 kilometrelik bir mesafeye gidebilecek sağlamlıkta ve kalınlıkta olması icap ediyor. Bu bir nevi ayakkabı gibi demektir. Yahut ayağınıza giydiğiniz mes gibi olmaktadır. Mes her ne kadar deriden yapılıyor ise de çorapların herhangi bir iplikten, yünden, pamuktan yapıldığını düşününüz. O çorap yere koyduğunuz zaman böyle dik durabilecek, ayrıca 5 kilometrelik bir mesafeyi yürüyebilecek sağlamlıkta ve kalınlıkta olması icap eder. Böyle bir çorabınız varsa mest üzerine mes yaptığınız gibi böyle bir çorap üzerine mes yapmanız da caizdir. Ancak ince, şeffaf giydiğimiz günümüzdeki çoraplar üzerine mes yapılması caiz olmaz.